Yeni oyunumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi.
Vallahi çok iyiyiz. Çok az.
Önceki videodan sonra daha mı iyi?
Çok daha iyi. Nerede? Oğlum biz seninle niye uzakta kaldık?
Arkadaşlar yapmış olduğunuz yorumlar için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar pek izlemek istemiyorum.
Beğenip abone olduğunuz için ayrıca de teşekkür ederiz.
Ne bile lazım.
Bugünkü oyunumuz Şansım Beni Bulmadi.
Çok denedim Allah. <laughs>
Çok alkış vuruyorsun Mustafa. Öteki oyunda, bir önceki oyunda dediler ki o alkış vururken plekleri kırılacak diye korkuyoruz.
Yok.
Yok yok. Bir daha dizlerine çok vurma, o da ses edeymiş.
Kuvvetli bileklerim baksana şuraya. Ama duramıyorum ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, Şansım Beni Bulmadi oyunumuzda cezalı oyun.
Bile.
Esra bana demin dediklerin değil mi cevap?
Oyunumuz az bir anlatayım oyunu, ondan sonra devam edersiniz koy koyunuza.
Anlasın bir konu.
Arkadaşlar cezalı oyunumuzda arkamızda gördüğünüz gibi balonlar var.
Önemli değil.
İşte.
Balonların içerisinde kimisinde bir şeyler var işte, patlayınca göreceksiniz. E, soru sorulacak. Herkesin bir cevap hakkı var.
Ben iki diyor.
Evet. Bir cevap hakkı var. Yanlış bilen, yanlış bilen
Esra iyi sor.
Şey, cevap verme sırası var mı? İlk kim verecek?
yok, dış ses karar verecek. Hangimiz ilk söyleyeceğimize.
Parmak kaldıralım.
Çünkü haksızlık olmaz hani.
Öğretmenin öğretmenim.
Hayır, dur az.
Koyayım bana.
Herkesin birer hakkı var. Doğru cevap bilen cezayı yemez. Balon patlamaz. Yanlış cevap bilen artık ne denk gelirse.
Neyi unuttum?
Ve başlıyoruz.
Neyi unuttum?
Neyi unuttuk?
Selam vermedim.
<laughs> Başla.
Selamun aleyküm. Başlayabilirim şimdi. Hadi bakalım.
Evet. Söz dış ses sende. Hadi bakayım.
Esra.
Esra.
Ay benim bir tane diş sesim benim.
Merhaba arkadaşlar.
Şemsiye kullanamadık mı?
Dur.
Biraz kötüyüm. Çünkü yeniden anlaşma <laughs> sağladık.
Biraz sesli, ses, sesli bu. Oo!
Aa, pembe balon boş. <laughs>
Değil mi?
Esra hadi geç.
Tamam, ilk soruyla başlıyorum.
Başla.
Tamam başlayalım hadi.
Ev içerisinden soracağım size.
İyi bir.
Tamam.
Oturma odasının duvarları hangi renk?
Bizim mi o mü?
Evet.
Benim odam odası mı?
Hayır.
Hayır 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 şey.
Evin.
Herkes kendi evininkini söyleyecek kardeş.
Tamam. E, sıra
Ben buldum.
Sırayla başlıyoruz. Bilal senle başlıyoruz.
<laughs> Bak geliyor, ondan başlasın. Ondan başlasın.
Hayır, ben karar veriyorum.
Ben bilirim hadi.
Anne.
Bakmayın oraya bakmayın
söyle hadi.
Hayır.
hadi. Ben yanlış bilmiyorum de inşallah.
Hayır, çok fazla düşünemiyorsun.
Ben, ben iki renk arasında gidip geliyorum.
Ben de ben tek renkte bağladım.
Es, eskiyle yeni eskiyle yeni arasında gidip geliyorum ben.
Söyle.
Sarı. Ama böyle çok açık bir putra sarısı gibi bir sarı.
Sor.
Net bir şey söyleyeceksin.
Tamam sarı, tamam yani açık bir sarı.
Sarı. Tamam, geç.
Beş.
Kum beji.
Yani kum.
Tamam bej yani o o onu demek
Kum beji.
O
istedim.
Bej dedi.
Sen bej dedin ama.
ama aynısı ama.
Bej dedi. Bej dedi.
Ee, sorunun cevabı kum bejiydi.
İlginç renk nasıl? Tamam ben de onu söylüyorum.
Bej değil ama kum beji. İkiniz de geçin.
Ama aynı be, ama beşten kum beşin arasında ne var?
Yok bitti o.
Var var.
Evet abi var, çünkü bir sürü boya renginin beji
Var var abi. Rengi
Tabii canım.
var.
rengine var. Kum beji. Ben direkt bilirim.
Mesela benimki tamam.
Önce yeşil diyordum, sonra dedim ki yenisi kum beji.
Tamam.
Tamam Zeynep, Bilal abinle Resul abinle diyor.
Tamam benimki mesela doğru.
Ya ay hepsini
Ayrı bak hepsi
Tamam Zeynep.
hepsini eşit.
Ee,
Ya yok abi.
Bilal'e, Bilal'e.
Zeynep sol tarafından kırmızı.
Ya.
Bilal'e. Kime ama kime?
Sol, sol sen al ilk önce sol tarafından kırmızı.
Sağ taraftan pembe.
Bakmıyorsunuz arkanıza.
Ben, ben ıslanmıyorum.
Onun Bilal abine.
Patlat.
Ya hayır ya.
Dur kıpırdama.
Ya hayır ya.
<laughs>
Evet, alabilir miyim sorumu?
Mustafa Zeynep sağ tarafından sarı.
Oğlum ben bunlara para verdim. Ha bunlar niye patladıysa?
Dur. Dur.
Patlat.
Ananı satayım.
Patlat.
Ben de oldum on.
Biraz soruyu alabilir miyim?
Tamam. Tamam Esra, Zeynep.
Tamam.
Tamam, bir sonraki soruya geçiyoruz.
Yeni soru.
Tamam.
Bahçelerde lahana.
Ay!
Aha.
Kendi
Al işte.
Amala amala.
kendine patladı, bir şey yapmadım.
Bekleyemedik ki ben sıkıldım.
Yöremize ait en bilindik tatlı.
Sufle.
Sufle değil ya.
Çık.
Ha cevap vermedim ha.
Bitti. Dedim dedim sayarım sayarım dedim.
<laughs>
<laughs> Dedim.
T'den Tek hakkım var.
Kabul etmem. Aa, bir şey salladım ya.
Tek hakkım.
Sufle ben Trabzon'daki nerede yedim sufleyi? <laughs> Cevabı kabul ediyor bu da ya.
Tamam ben buldum.
Söyle.
Ben buldum. Herkes buldu mu?
Tamam bu sefer ben.
Tamam söyle.
Sütlaç.
Söyle.
Yöremize ait.
Evet.
Anne, bak kebir ayırdım hocam.
<laughs>
Vakfıkebir değil ya.
Hayır, genel yani
Yok abi gibi bir tatlısı yok ki.
Ya.
genel.
Trabzon genelinde değil.
Evet.
E, tatlı daha ne var sütlaçtan başka tatlı?
E bana ne, söyle.
Var illa gibi şeyler ya. Bu kesin bunun bunu bu milletçin anası da bunun aklında bir şey var.
Yemek konularında iyi bilirsiniz.
Trabzon burması.
Hayır, tatlı çeşidi yok çok ya.
Yemediğimiz için abi.
Kazan dibi.
Ya bak.
Hadi kazan dibi meşhur.
Öyle bir şey ki. <laughs> Biraz <laughs> biraz düşünüyor.
Tatlı değil mi o kazan dibi?
Tatlı da bizim değil.
Ben e, tatlı sevmiyorum.
Şuraya bir iki dakika.
Hocam soruya cevap vermiyorsun.
Bak tatlı tarzı dedim bak.
Trabzon baklavası diyelim.
Trabzon baklavası yok ki.
Allah
Tamam, sorunun cevabını söylüyorum. Laz böreği.
Tamam ben dedim onu.
Demedin.
ananı satayım.
Ama sesim çıkmadı.
Gücümüze de yanlış mı?
Yani hepimiz yanlış. Ama o tatlı mı oluyor?
Evet.
Tabii börek tatlı.
Selam.
Aha, tatlı.
Laz böreği oğlum manyak.
Dondurma falan koyuyorsun.
Börek tatlı mı oluyor?
Evet.
Böyle tatlı mı oluyor?
Ya abi dondurma falan
Hayır.
Ama uşağın suçu yok.
tatlı bir şey o aslında.
Hiç yapıda yedemedin ki.
Ya konuşma.
Ya tatlı kategorisinde mi oluyor?
Daha böyle o görmedik ki.
Evet.
Tamam.
Önce ben değil, önce ben değil.
En sonunda.
Sırayla gideceğiz.
Tamam.
Zeynep sağdan yeşil.
Allah kahretsin.
Bak. Bilal dön. Mustafa.
Kaldı bunu patlatın.
Hayır!
Tamam. Oh!
Abi ben bile ıslandım.
Tamam. Oh!
Ya. Ya şuna ibrikten sıcak su koyun dedim ya.
Zeynep soldan soldan beyaz. Beyaz. Evet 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 o. <laughs> Kalbim sende.
Bu mu?
Ya adam bir <laughs>
Abi var ya rahat iki kilosu var diyecek.
<laughs> Zeynep.
Arkadaşlar ben istifa ediyorum.
Zeynep sağdan yeşil. Bilal dönme arkanı.
Bak.
Bilal dönme arkanı.
Pembe demiş. Ay pembe demişti.
Ah, bana döktükten sonra ooo. Oo.
Neydi bu?
<laughs>
Nasıl bir şey?
Abi.
Kafanın arkasını döner misin kameraya?
Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Anam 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 kafanı dön.
Ay bu ne?
Dön dön kamera.
Neydi bu gene?
Zeynep, şunları azıcık daha tam üstüne getir.
Ya gör, uzaksınız birbirinize, uzanamıyorum.
Ya abala, abala, sen abala
Kuş mu
Üşüdüm, haydi haydi.
yaslan geri.
sıçtı kafama?
Uzanamıyorum, ona değil yan.
Kuş mu sıçtı kafama, ne oldu?
Geri. Yok.
O, o, o yapsa daha iyi.
Un vardı onda, un. Heh.
Ya bari tuzumu eksik etmezse tuz attınız mı?
Tamam hadi tamam. Evet.
Tamam, bu gene gurur benim üstümde.
Islandım hadi. Önce un, sonra su.
Sonra peşine olmaz.
Bir hamur açacak az sonra.
Ha, tuzumu azalttıysanız ben tatlı olmam. Ben söyleyeyim ama tuzumu attıysanız tamamdır bu iş.
Bu biraz uzak.
Ne oldu daldın uzaklara doğru Mustafa?
Ha?
<laughs>
Onu bekliyorum ya.
Bağırma.
Yöremizde en çok yenilen kuru yemiş türü.
Evet.
Buldum.
Bir dakika, kuru yemişler ne oluyordu?
Oğlum kaç.
Sus sus. Bilal başla.
Niye ben başlarım? Bu başlasın bir defa da. Bundan ona, ondan bana gelecek. <laughs>
Evet ya.
Ben seni seçtim. Seni seçtim Pikachu.
Kuru yemiş ne oluyor?
Söylemeyin kimse.
Hayır, tarzı ne oluyor? <laughs> Hatırlamadım hayır.
Bilmiyorum, söyle.
Yeni uyandım. Rüyamda görmedim öyle bir şey.
Direkt söyleseydim hemen diyecektiniz. O yüzden onu kattım.
Gidiyoruz ya şeyleri.
Ya Bilal abi, Resul abi söyleme.
Aynen aynen. Ya söyleme söyleme oğlum, yanacak ya.
Tamam yok yok. Hayır aklına şey.
Ben buldum.
Ha şey ne? <laughs> Kuru incir.
Tamam.
Ya geldi aklıma.
Tamam sen.
Tamam sen de.
Fındık.
Tamam sen.
Ben de kavrulmuş kanzi.
Aynı şey.
Hayır, kanzi fındık değil o, kanzi.
Evet, doğru cevap
Ben bende bir şey sanıyorsunuz.
Kanzi.
kavrulmuş ganzı. Yani kavrulmuş fındık.
E ben de fındık dedim.
Tamam, ben cevapladım.
Sen fındık dedin.
Ama sen normal fındık dedin. Bunun tazesi var, kurusu var.
Ya ilkedir.
Ya yok öyle bir şey.
Ya hayır söyle.
İşi bileceksin.
Ne dedim ben? Kuru yemiş dedim.
Aha bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Hayır, az bir dakika.
Burada komple var, ben Müslümanım.
Belirteyim, kuru yemiş dedim.
Tamam.
Tamam.
O yüzden Mustafa doğru bildi. Siz ikiniz yanlış. Zeynep.
Kuru incir kuru yemiş olmaz mı?
Bir taraftan bu taraftan seç bir kere şunu.
Oğluydu Esra'nın aklında o değil.
Tamam. Ee, sağdan pembe.
Ay pembe demişti. Pembe.
<laughs> Zeynep Bilal'e. Bilal'e.
<laughs>
<laughs> Zeynep soldan soldan yeşil.
Ben Cemil'ime burada ıslanın duruyorum ya.
Tam getir Zeynep. Neyse artık.
Tam kafasının üstüne.
Allah.
<laughs>
Allah
Aa.
Hayır.
kahretsin ya.
Oysa çok korkmuştum.
Onu sana hediye ediyorum.
Hayır oğlum, bu soruda bir şey yemeleri lazım.
Onu sana hediye diyorum.
Tamam. Oysa çok
O senin olsun.
Esra.
korkmuştum.
Ama bu soruda bir şey yemeleri lazım ya.
Vallahi çok vallahi vallahi çok korktum ha. Dedim ha geliyor bir şey geliyor.
Bu sefer ablam şans verdi onlara.
Yıktım ha böyle yıktım. Geliyor gene bir saçma bir soru.
Bu adayız ben cevap vereyim.
Ya ama beklemeyin ya.
Bu adı ben vereyim. Ne pislen abi.
Evet.
Uyku.
Ne kopacaksın ben?
Bilindik kuş türü.
Tamam.
Kuş türü.
Töre.
Nerede?
Bizim burada mı?
En çok bilindik kuş türü, yani bilinen.
Ama burada mı olsun?
Yani evet.
Yok yok yok. Genel.
Karadeniz bölgesinde.
Oğlum ülkece.
Karadeniz. Yani benim bildiğim bir şey. Düşünün. Başka yerden bilmiyorum zaten.
Tamam ben buldum buldum tamam.
Sen bu sefer Resul'den başlıyorsun. Resul.
Karadağ.
Mustafa.
Karadağ.
Bilal.
Tabii ki Karadağ.
Evet, sorunun cevabı kara tavuk.
<laughs> Bu sefer.
Kara bak, Karatavuk.
<laughs>
<laughs>
Karatavuk diyeceksin ya.
Kara tavuk.
<laughs> Aynen öyle.
Hadi hadi.
Soruyorum.
Üşüdüm üşüdüm.
Şu anki konumunuza bağlı bir soru soruyorum.
Tamam.
Köy içerisinden.
Köy içerisinden.
Benim odası.
Lütfen lütfen.
Ee, arkanızda buradan bakılınca, benim olduğum konumdan bakılınca gördüğünüz ev sayısı bizim köyde sadece.
Evet.
Oo, geri bakma yok.
Dönmüyorsunuz.
Geri bakma yok.
Dönmüyorsunuz.
Geri bakma yok şimdi dur.
Ben dönebilir
Geri bakma yok mu?
Onun evi bir, bunun evi iki.
Ben dönebilir miyim?
Dur sessiz.
<laughs>
İçinden düşün, içinden düşün, karıştırıyorum.
Halamın evi dört. Halamın yan...
Dur içinden düşün, karıştırıyorum ya.
Eski evler kullanılmayan evde sayılıyor mu?
Hepsi. Ama şey tam yok.
Bir şey diyeceğim.
Yüz doksan beş, dokuz bin dokuz yüz doksan altı, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi, dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz.
Yok, sayısı da var.
Öyle kat sayısı
Hayır
Peki bir şey
kesin mi o?
saçma.
söyleyeceğim. Bizim köye ait olanlar mı yoksa böyle çapraz var?
Abi arkamızda, arkamızda.
Oğlum arkamızda var bir dünya.
Arkamızda bize...
Mahmut hep orada duruyor.
Hayır bizim köy, bizim köy, bizim köy.
Hayır, bizim köy dedi.
Ha bizim tamam.
Bizim köy. Dur.
Tamam.
Saydım. Saydım. Saydım bitti.
Dur karıştırma beni. Dur bir daha başladım.
<laughs>
Ayşe halamın evi bir.
Dur.
Yanında eski ev var üç. Şey iki.
Hacı Murat, Hacı Murat bir, Sevgi iki, Neşat üç.
Orada üç.
Ee, Mehmet amca dört.
Yüzülerin evi gözüküyor mu? Yok o gözükmüyor. Oğlum Mehmet amcanın evi gözüküyor.
Oldu.
Onun arkasındaki evle gözükmüyor.
Oldu. Oldu.
Error verdiler.
Kafam durdu ya.
Error, error normal.
Dur.
Eee e, ancak kalasın ben onu unuttum.
Dur sessiz ol.
Ha dur dur dur.
Yani hepsini almadım.
Tamam.
Görünenleri alacak.
Evet görünenler.
Orada
Görünmeyenleri
Bak benim
bir,
sayamazsın.
konumumdan görünenleri dedim.
iki, üç, dört,
Sayamazsın görünmeyenleri.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Altı.
Mustafa.
Beş!
<laughs> Kaçın. Kaçın la çıkın oradan.
Korona var kaçın.
Tamam ben saydık tamam.
Beş! Duydun da Azim yenge tamam. Sayın.
Ya bak yeter ya.
beş.
Beş mi?
Bu nazik bence.
Dur son
Nazik beş o.
Ama kaldım yani beş.
altı.
O arada kaldım ben.
Altı ben altı.
Tamam.
Altı yani.
Doğru cevabı söylüyorum.
Söyle.
Beş.
Dört.
Neyse ben acılayım arkadaşlar.
Ha buradan çok sıçrar. Ben de acımam lazım.
<laughs> Zeynep.
Hı.
Zeynep sağ tarafından mavi.
Aa Bergan'dan geldi babam ya.
Yapma. Yapma. Yapma.
Mavi mavi masmavi,
Fatma yapma.
Yapma ya.
gözleri boncuk
Oo uşak kaldıramam, kaldıramam.
Ya hep benim üstüme oynuyorsunuz ama ya.
mavi. Denenene. Oh!
Nasıl?
Kaldırması bile zor arkadaşlar.
Aman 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 suya aman aman musraf etmeyelim musraf etmeyelim aman aman.
Kaldırması bile zor ya.
Ne olacak?
Bir de işte.
Size bir şey sorabilir miyim?
Ha, şimdi soru güldük.
Kaldırması bile çok zordu.
Oh.
Tamam tamam hadi.
<clears throat> Trabzon'da en çok kullanılan kelime.
Evet.
Moflo deneme.
Oğlum o nasıl bir soru? Bir sürü kelime var ya.
Bir tane.
Tamam, tamam. Benim aklıma bir tanesi geldi. Neymiş?
Bir tane.
Bir tanesi.
Sus.
Tamam, yok o susmasın.
Moflo deneme. Yok bu şey.
Ha tamam dedi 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 dedi.
Yok.
Bitti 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 bitti
Aa
Dedi ben
bitti bitti.
bak iki
Bak ikidir
anlamadım dedi.
oluyor bak iki
Hep, hep
aynısını yapar.
oluyor.
aynısını yapar dedi. Son mofli o döneme dedi.
Yok hayır hayır kabul et.
Kabul etmiyorum.
Kabul ediyor muyuz? Dış ses kabul ediyor muyuz?
Ediyoruz.
Etmiyorum.
Ediyoruz.
Bir kere uyardık seni, kabul ediyoruz. Ne demişti?
Eeeey!
Mofli o deneme.
Mofli o dönemi.
Tamam.
Tamam.
Ya hayır ya.
Sonuçta onu da kullanan var insanlar.
Bence, bence <laughs>
<laughs>
Patlatma diyeceğim.
<laughs> Ya.
gel. Bence, bence şey. E, genelde herkes kullanıyor. Ben, ben hani şimdi iki üç kelime var ama
Ama hep ben ilk söylerim ya.
Ben bilmem ki bir tane.
sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Fışkıye.
Olamaz.
Söylüyorum.
Moflo deneme. Allah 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 Allah. Moflo deneme de bulanacak arkadaş.
Söyle.
Fışkı yiyen. <laughs>
Aaaa! Oğlum nasıl geldi aklıma ama.
Hangisi yiyor şimdi?
Ya ben biliyorum bir işi baba ya.
Resul abimle Bilal abi yiyor.
Neyse ben gene kurtuldum.
Ondan sonra Trabzon öğreteceğim. Moflo denemeyi kullanacaklar.
<laughs>
Ya
İki tane kalıyor.
Herkes bunu
Son
sıkıntı yok
öğrenecek arkadaş.
iki tane kalıyor.
aslında ya.
Ya adamı
Bana göre o mesela.
Bir şey yaptım.
müneccin bak müneccin görüyorsunuz burada.
Her hareket serbest mi şu anda yapabileceğim o patlatacağım.
Olmaz olmaz.
Niye?
Sabit duracağım böyle.
Zeynep.
Boş ver lütfen.
Sağdan <laughs> kırmızı.
Sarı sarı. Lütfen Allah aşkına. Ya yapma ya.
Gidiyordum.
Aa kaldıramıyor kaldır.
Ya bakma oraya ya.
Ege oy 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 oy.
Aa.
Geri gel.
Zeynep.
Elleme ya dursun kafasında.
Zeynep. Zeynep soldan mavi. Hayır hayır sarı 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 sarı.
Egemen elleme şuraya Egemen. Bıyıkları.
Ah.
Allah belanı versin.
Dur dur dur.
Ha boş çıktı.
Boş çıktı
Ya.
Bu bunu sana hediye bilir
lan.
Şekerle tuzum eksik.
<laughs>
Haydi haydi.
Dur.
Oo, saçların ama efsane oldu lan.
Uf be.
Oo.
Şu pro, şu profilden şöyle bir foto, bir foto.
Of.
Allah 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 bu kadar.
Tamam hadi hadi yolla.
Geliyor.
Dur.
Dur.
Soruyorum.
Sor.
Sor.
Karadeniz'de.
Evet.
Hayır Karadeniz çok genel olur olmaz.
Gene gel.
Ee, Trabzon içinde en çok bilinen yayla ismi.
İstanbul'da.
Yayla.
Yayla.
Yayla ismi mi?
Oo çok zor ya.
Demeyeceğim bu sefer en son söyleyeceğim.
Oğlum bir sürü var.
<laughs>
En son söyleyeceğim.
Ben ben söylüyorum.
Söyle.
Ben ben bildim.
Söyle.
Ben bildim. Yani genelde ben, ben, ben yani bence orası yani.
Bu bili bu turcu bak ya bu bili.
Çünkü genelde herkes oraya gidiyor yani.
Bence benim söyleyeceğim yer. Ama en son.
Ama aslında şöyle var. iki, iki tane var. Hani
Deme ben buldum. Ben buldum. Esra'nın nereye düşündüğünü ben buldum. Çabuk söyle.
Ben de biliyorum.
Başlasın başlasın başlasın.
ben söyleyeyim mi? Ben.
Yayla ama ha.
Ben söylüyorum. Ben hakkımı kullanmak istiyorum.
Söyle.
Tamam tamam hadi çok ısrar ettim başla.
Söyle.
Hıdır Nebi Yaylası.
Tamam.
Tamam sen söyle.
Sen, sen. Bu sefer en son ben söyleyeceğim. Söyle.
<laughs>
Ben ben şey diyorum. Kadıralak yaylası diyorum.
Sen.
Oğlum kadar orta yedi la onu kimse bilmiyor.
Tamam.
Nasıl bilmiyor Esra biliyor.
Esnaf
Tamam biliyorum.
Hadi.
biliyor sadece. Ben de ya ben de aslında bunun gibi iki tane de kalırım ama ben de Edirne diyeceğim. Yanacaksak beraber yanalım.
O zaman sorunun cevabını söylüyorum.
Nasıl?
Hıdır Nebi Yaylası.
Hadi ya yürü git ya, ne
<laughs>
Ya.
alaka ya? Vallahi Kıdıralak ya.
Oğlum şu...
O da
<laughs>
Arıyorsun. Güller.
Kıdıralak, Kıdıralak.
Ne? Kıdıralak mı?
O yeni yayla bu.
Kıdıralak yaylası nerede? Orası nerede?
Yeni ben abi arkada yaptım orayı, bilmiyorsun.
İcat et.
Kadıralak yaylası olacaktı, manyak mısın?
Idara, ne? Idıralak mı?
Kıdıralak, Kıdıralak.
Kıdıralak, Kıdıralak. Oğlum Hıdır Nebi yaylası ne? Arkadaşlar.
Akşamadan yukarı.
Doğru cevaplar Hıdır Nebi yaylasıydı ve Kıdıralak yaylası
Tamam şu an. Mustafa.
Kıdıralak, Kıdıralak, Kıdıralak.
<laughs> Kıdıralak yaylası. Kıpırdama.
Sabit kal.
Hiçbir şey de gelmedi ya ya.
Uçtu.
Göklerde kartal gibi.
Adama hiç su gelmedi ya.
Geldi bir kere geldi.
Evet gel gel.
Geldi mi?
Tamam.
Küfreni nedir?
Ya ben dedim onda.
Ee, <clears throat> fındık zamanı
Hangi savaşa mı?
Evet.
bir çuvalı doldurmak için kaç etek toplanması gerekir?
Wow, wow, çuvaldan çuvala değişir.
Tamam, çuval hangi çuval? Normal bir çuval.
Kebenk çuvalı mı?
Hayır normal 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 fındık çuvalı.
Normal çuval. Tamam.
Fındık çuvalı.
Neyse bunun cevabını sen de bilmiyorsun.
Hayır biliyorum.
Hayatında kaç defa çuval doldu ya?
<laughs>
Dur.
Doldurdum.
Sana ne?
Bir.
Dur, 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 az dur.
Sadece ne kadar seni kal.
Büyük etek büyük mü orta boy mu?
Ey!
Abi o, o işe girdim mi?
Onu da de bize ama.
Tamam, normal normal.
Normal etek.
Normal bir etek.
Normal orta boy bir etek.
Normalse tamam. Yani yani normal çünkü stand
Yakın ama yakın olan olacak. Nereden bilirsin?
Tamam yakın olan olacak çünkü zor bir soru.
stand etekler zaten standarttır yani çok nadir ufak bir çok büyük olur.
Biz de çuvallar.
Şöyle bir şey bak, ben de kesin net bilmiyorum ama ben kendime bir, bir şey oluştururum.
Tamam, sen kafandaki.
Sizin de yakın olanını.
Sen de kafandaki kafandaki.
Peki bir şey diyeceğim.
Evet.
Bunu basacak mı aşağı?
<laughs>
Yoksa hala rastgele.
Normal fındık dolduruyorsun.
Mesela rastgele beş tane doldu hala yufka bir şekilde bağladım
Hayır
Hayır hayır.
mesela.
hayır hayır basmalı.
Yoksa basacak mı onu?
En az bir ayak vurmalı olsun.
Evet tamam.
Yani öyle daha iyi.
Her, her edekte bir ayak mı vuracağız?
Evet.
O zaman bir edek gitti.
Dur dur az dur az dur. Dur hesaplayırım.
<laughs> ben, ben de buradayız abla.
Şimdi dur. Ha bu çuval hesap et. Ha bu kodun şey fındığı bastın aşağı burada bir. Kodun aşağı bastın aşağı iki. Kodun bastın aşağı üç.
Olmadı, orada bir daha basacaksın o.
Hayır bir defa basarsın aşağıya.
İki defa.
Kaç defa kaç defa?
Tek ayak tek ayak.
Kaç defa edek koyduk onu?
E kaç tane kodu?
Üç. <laughs> Üç dur hesap.
Al başla bir daha.
Hesap ediyorum burada dur. Ha bu çuval. Tamam mı? Ha bu kodun çuvalı bastın aşağı.
Sessiz içinden düşüp ben karıştırıyorum. Dur. Ben tahminim yani yanılmıyorsam o kadardır yani.
Bir çuval boyu bu kadar var mı?
Var var o kadar var işte o kadar.
Tamam ben hesapladım.
Bir yedek basmalı tamam yani benim tahminim o.
Halı sahada giydiğim forma lazım. <laughs> On numara.
Evet.
O ne tek?
Evet başlıyoruz.
Başla.
Resul senle başlıyoruz.
Yedi yedek. Yedi yedek.
Dokuz.
Yedi.
Bilal.
Dokuz dedim.
Kaldım arada.
Normal müneccim.
Ben de ikisinin ortasını diyeceğim. Niye biliyor musun? Şimdi bu yangi yakınsa bu yangine yakın olurum.
Hayır, ikisinin ortasını deme.
O yangi yakınsa o yangine sekiz diyorum. Ben burada strateji yapıyorum.
Tamam. <laughs>
Sırıcı, sırıcı.
Survivor'da ner taktiği yapıyorum. İnşallah tutacak.
O zaman cevabı veriyorum. Cevap on.
Tamam ikimiz yakın bunu sana tek.
Oğlum müneccimim ben ya. Vallahi billahi.
Ya.
Kullarım tarmada, tarmada, tarmada.
<laughs> <laughs>
Bunu sana hediye edebilir miyim?
Aa, işte işte bu da benim.
Ben kaçıyorum. Bu koku benim.
Bu da benim.
Lo lo.
Harmi.
Bu da bu da benim şansım işte.
O nerede? Bu da bu da bu da bu da bu da.
Şansım beni şansım beni bulmadı da.
<laughs>
Çok denedim olmadı.
Evet, şansım
Hadi.
Adam gibi. Neyse gerisini anladım.
Bak arkadaşlar her bölüm ben e, mağdur oluyorum.
beni buldu. Ne?
Ama hep bunlar piyasaya çıkıyorlar. Bak şuraya bak.
Oğlum hava ıslaklığı görmüyor musun?
Ya o nedir ha buraya bakabiliyor.
Ya dur.
Ben çok temizim maşallahım var.
Ne olduğu belli değil.
Ben bilirim.
Akşama
Ya Mustafa Bilal. Yani şöyle de bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Denedim.
Yani her videoda mağdura oynuyorsun burada yani Bilal.
kim? Yo be.
Hep ay aman tanrım.
Halkımız kazanacak bunu.
Aman tanrım.
Mustafa bu konuda bana katılıyor musun? Katılıyorum.
Yok adım var. <laughs>
<laughs> Aman tanrım. Aman tanrım.
Bir de çak yapın üstümden kafamın üstüne de bitsin bu iş.
Yes.
Görüyorsunuz değil mi?
Ama
Arkadaşlar ben size bırakıyorum. İnşallah yorum, yorumlarda kimden kimden yana olduğumuzu söylersiniz.
onlar da bizden yana. Onlar da bizden yana. Dostlarım yorum yapın.
Son sözü söyleyecek misin dış ses? Bir şey söylüyor musun?
Siz istifa edecek.
Oyunumuzu.
Siz
Oyunumuzun sonuna geldik.
Evet.
Hoş geldik sana.
Bu oyun herkes cezasını çektiğini düşünüyorum.
Tam çekmedik ama bence tam çekmedi Mustafa.
Bir dahaki oyunda daha kötü şeyler sizi bekliyor olacak.
Ben çektim kardeşim, ben akıl zeka mantık pardon.
O yüzden kendinizi hazırlayın.
Sizi değil canım, beni bekliyor. Hep beni bekliyor.
Akıl, ben burada akıl zeka mantık her şeyi ortaya koydum. İki tane yedim. Müneccim ben neredeyse. Bunlar yediler ondan e.
Ve bu oyunumuzun da sonuna geldik.
Galip ben. İki soru bilemedim.
Galiple alakası yok. Herkes ceza çekti yani.
Galip ben. Üstüme baksana.
<laughs>
Sen galip değil, sen Bilal.
Yani para bu hakkı bana verin.
Sen
Sen galibi Mustafa değilsin.
Balon, balonları patlatan Zeynep oyun hakkında.
Diyecek.
Sardı mı sana? Hoşuna gitti mi?
E, tabii o hep
hoşuma gitti ama korktum biraz.
Niye korktun?
kalın patladı.
<laughs> Bana patlatmaktan.
<laughs>
Ve bana geldi sular.
Yapacak bir şey yok. Herkes cezasını çeker. Sen de.
Üstüme bir bakarsanız bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Abone olmadıysanız abone olun.
Vay. Susalım sen konuş. Evet.
Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
İzlemeye devam edin. Bizi unutmayın. Hadi.
Üşüdüm üşüdüm hacı.